Truva atı, Homeros'un İlyada destanında anlatılan Truva Savaşı'nı sona erdiren kurnaz bir plandır. 10 yıl süren savaşta yorgun düşen Akhalılar, Odysseus'un fikriyle dev bir tahta at yapar. Atın içine gizlenen savaşçılarla birlikte Akhalılar, çekiliyormuş gibi yapıp gemileri Bozcaada'nın ardına saklar. Sinon adlı Akhalı asker, Truvaları atın tanrıça Athena'ya adanmış kutsal bir sunak olduğuna ve yakılırsa ya da yakılırsa felaket getireceğine inandırır. Truvalılar atı şehre alır, gece kutlamalar sırasında sızdıklarında içindeki savaşçılar ortaya çıkarak şehri ele geçirir. Akhalı ordusunun desteğiyle Truva yakılıp yıkılır. Truva atı gerçekliği tartışmalıdır. Bazı tarihçiler bunun depremde yıkılan Truva surlarını simgeleyen bir metafor olduğunu düşünür. Arkeolojik bulgular Truva'da bir yıkım olduğunu doğrulasa da tahta atın varlığına dair herhangi bir kanıt yoktur. Yine de hikaye, strateji ve hilenin sembolü olarak kültürel bir miras bırakmıştır bizlere.